Herkese merhaba. Transfer gündeminin en sıcak anlarını masaya yatırdığımız yepyeni bir yolculuğa başlıyoruz. Gelin Süper Lig devlerini yeniden şekillendiren o inanılmaz transfer hikayelerinin derinliklerine inelim. Forvet hattında düello Beşiktaş Abraham'ı, Fenerbahçe Duran'ı getiriyor. Bu transfer dönemine damga vuran en büyük olay şüphesiz forvet hatlarına yapılan dev takviyeler oldu. Beşiktaş uzun süren sessizliğini Tammy Abraham hamlesiyle bozarak taraftarını ayağa kaldırdı. Bu transferin perde arkasında ise yönetici Serdar Adalı'nın yetmiş iki saatlik bir operasyonu yatıyor. Öyle ki Adalı'nın son iki günde toplamda dört beş saatlik bir uykuyla durduğu söyleniyor. Roma'nın finansal fair play F F P yüzünden oyuncu satmak zorunda kalması Beşiktaş için bir fırsat doğurdu. Zenit'in yirmi milyon euroluk teklifine rağmen Abraham'ın ailesinin Rusya'ya gitmek istememesi rotayı İstanbul'a çevirdi. Beşiktaş, Meksika'da tatilde olan İngiliz yıldıza özel uçağını gönderdi ve zorunlu satın alma opsiyonuyla kiralayarak bu büyük işi bitirdi. Abraham'ın gelişiyle Beşiktaş henüz bir Temmuz olmadan hem sol bekini, Jurasek hem de golcüsünü kampa yetiştirmiş oldu. Ezeli rakibi Fenerbahçe ise bu hamleye John Duran ile karşılık vermeye hazırlanıyor. Bu transferin fitilini ateşleyen ismin Cristiano Ronaldo olduğu iddiası ise olaya bambaşka bir boyut katıyor. Ronaldo'nun Al Nassr ile sözleşme uzatmak için takımdan gönderilmesini istediği oyunculardan biri olan Duran için Fenerbahçe devreye girdi. Kulüpler arasındaki anlaşmanın ardından oyuncuyla da her konuda el sıkışıldı. Kolombiyalı golcünün önümüzdeki saatlerde İstanbul'da olması bekleniyor. Fenerbahçe'nin planı oyuncuyu bir bir yıl kiralayıp ardından satın alma opsiyonunu da sözleşmeye eklemek. Bu iki dev transfer şimdiden önümüzdeki sezonun gol krallığı yarışını alevlendirdi. Orta saha hayalleri Galatasaray'da gündem Hakan Çalhanoğlu ve İlkay Forvet hattındaki bu heyecan orta sahalara da yansımış durumda. Galatasaray taraftarının en büyük rüyası olan Hakan Çalhanoğlu sarı kırmızılı formayı giymeyi çok istiyor. Ancak Inter'in kırk milyon eurodan aşağı inmeyen bonservis talebi bu transferi oldukça zorlaştırıyor. Galatasaray ancak on on iki milyon euro gibi makul seviyelere gelinirse somut bir adım atacak. Bir diğer büyük isim İlkay Gündoğan konusunda ise durum biraz daha farklı. Oyuncunun amcasıyla İstanbul'da bir görüşme yapılmasına rağmen teknik direktör Okan Buruk'un mevcut orta saha kurgusunu bozma konusunda tereddütleri olduğu konuşuluyor. Bu yüzden İlkay transferi şimdilik sıcaklığını kaybetmiş görünüyor. Gidecekler, kalacaklar ve çıkmaza giren pazarlıklar. Büyük transferlerin gölgesinde takımların iç gündemleri de bir hayli hareketli. Galatasaray'da tüm planlar Victor Osimhen'in vereceği karara kilitlenmiş durumda. Arabistan'dan gelen dev teklifleri bekleten Osimhen Galatasaray'dan ek süre istedi. Onun kalıp kalmayacağı sarı kırmızılıların diğer mevkiler için ayıracağı bütçeyi doğrudan etkileyecek. Beşiktaş'ta ise Osayi Samuel transferi tam bir yılan hikayesine döndü. Oyuncuyla her konuda anlaşıp uçak biletini bile hazırlayan yönetim son anda babasının devreye girerek hem sözleşme süresini hem de maaşı artırmak istemesiyle masadan kalktı. Osayi tarafı ilk şartlarda gelmeye hazırız mesajı yollasa da bu kez Beşiktaş yönetimi artık o rakamlar geçerli değil, daha düşüğüne gelirseniz kapı açık diyerek resti çekti. Ayrılıklar da kapıda. Beşiktaş, Ciro Immobile ile yollarını ayırmak için pazarlıklarını sürdürüyor. Yönetim iki milyon euro teklif ederken oyuncu tarafı üç milyon euro da diretiyor. Benzer bir durum Al Musrati için de geçerli.
Fransa ve Arabistan'dan talipleri olan oyuncu için Beşiktaş bonuslarla birlikte on on bir milyon euroluk bir gelir bekliyor. Takımlar şekilleniyor, kaleciler, savunmacılar ve genç yıldızlar. Yeni sezona iddialı bir kadroyla girmek isteyen takımlar kilit bölgelerdeki eksikleri de kapatmaya çalışıyor. Galatasaray kaleci arayışında Petrovic ve Ter Stegen isimleri üzerinde dursa da bu transferlerin maliyeti oldukça yüksek. Chelsea'nin Petrovic için yirmi beş milyon euro istemesi, Ter Stegen'in ise Barcelona'dan ayrılmak için ciddi bir tazminat talep etmesi işleri zorlaştırıyor. Beşiktaş'ta sağ bek arayışları sürerken asıl hedefin Southampton'dan ayrılan Kyle Walker-Peters olduğu belirtiliyor. Stoper transferi için ise önce Paulista ile yolların ayrılması gerekiyor. Geleceği en çok merak edilen isimlerden Semih Kılıçsoy için Utrecht'in on milyon euroluk teklifini reddeden yönetim en az on beş milyon euro istiyor. Trabzonspor ise teknik direktör Abdullah Avcı'nın ısrarla istediği stoper Christopher Wooh ve kanat oyuncusu Jeremy Boga için temaslarını sürdürürken Lille forması giyen Virginius için de somut adımlar atıyor. Transfer döneminin tüm perde arkasını ve anlık gelişmelerini sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Birlikte büyüyeceğimiz bu heyecanlı yolculukta bizi takipte kalın çünkü her an yeni bir bomba patlayabilir.